Veri artık en büyük gelir kaynağıymış. Ne veri? <laughs> Ne veri?
Ne veri, ne benim abi.
İşte o ne vereyim abi oradan başlıyor.
O veri.
O veri. Veri şöyle abi, bu kullandığımız sosyal medya ya da internet üzerinde yaptığımız her şey bizim hakkımızda bir bilgi oluşturuyor orada.
Ee, karbon izi.
Ayak izi oluşturuyor. Facebook'ta, Instagram'da, Twitter'da ya da diğer sosyal medyada paylaştığımız her şey bizim hakkımızda bir bilgi oluşturuyor. Ve bu internet üzerindeki her şey bir ana serverlarda toplanıyor. Yani şu ana kadar dünyada internet üzerinde yapılan bütün işlemler bir depoda duruyor aslında. Hatta onun depolanması da büyük bir sorun. Onun içinde böyle bazı küçük ülkelerin arazileri falan kiralanıyor. Dolayısıyla internet üzerinde ne olursa olsun, telefondan, bilgisayardan yani ve dünyadaki herkesin bütün verileri bir yerde toplanıyor. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bu öncelikle mesela reklam şirketlerinin işine yarıyor. Büyük şirketlerin işine yarıyor. Hani biz diyoruz ya kendi aramızda araba geyiği yaparken Instagram'da karşımıza araba reklamları çıkıyor. İşte bunu sağlayan veri. Dolayısıyla bu veri şu anda çok büyük bir güç haline geldi. Hatta şöyle bir hikaye okumuştum yakın zamanda. B M W yeni bir model çıkarıyor. Bu modelinde de bir arıza çıkıyor. O arızayı da B M W alıp kullanan kişiler kendi aralarında WhatsApp'ta konuşuyorlar. B M W'nin olaydan haberi yok ama arızadan falan. Bu çok kısa sürede gerçekleşen bir şey. Sonra bu e, veriyi WhatsApp topluyor. B M W şirketine diyor ki sizin yeni ürettiğiniz bir araçta bir sorun var. Alıcılar, kullandığınız arabayı kullanan kişiler bunun hakkında konuşuyorlar. İsterseniz bu bilgiyi size satabiliriz diyorlar.
Wow.
Yanlış hatırlamıyorsam on beş milyon dolar gibi bir rakama sadece o bilgiyi B M W şirketine satıyor WhatsApp. O yüzden böyle insanların sosyal medyada, WhatsApp'ta paylaştığı, konuştuğu her şey onlar hakkında bir veri oluşturuyor. Bu veriyi de şirketler kullanıyor. Siyasetçiler kullanıyor, şirketler kullanıyor.
Tepe tepe kullanıyorlar, evet.
Böyle olunca da veri büyük bir güç haline geliyor. Hani dayı diyor ya, ya benim konuştuklarımdan C I A'nin haberi olmasın. Var aslında. Yani sen internete bağlanıp yaptığın her şeyden dünyadaki bütün sistemlerin haberi olabilir. İşte bu veri çok büyük bir güç şu anda. Dediğim gibi bunu şirketler bize reklam amaçlı kullanıyorlar. Siyasiler kullanıyorlar falan falan. Buradan geleceğim nokta şu. Bu veriyi toplayan şirketler var. İşte sosyal medya, Instagram'da, Facebook'tur, WhatsApp'tır. Mesela örnek WhatsApp diyelim. WhatsApp ücretsiz bir uygulama. Yani bunu telefonu ücretsiz indiriyoruz. Kullanıyoruz. Kullanırken herhangi bir ücret ödemiyoruz.
Ama
WhatsApp'ta reklam da yok. Reklam da çıkmıyor. Dolayısıyla bu işleyen ve ücretsiz bir sistem. Ve bunun işleyebilmesi için çok büyük bir maliyeti var. Yani milyonlarca hesabın. Aynen.
milyarlarca insan kullanıyor bunu.
Milyonlarca dolar gideri olan bir şirket bu. Şimdi bir şirket düşün, milyonlarca dolar gideri var, sıfır geliri var ve bu şirket hala çalışıyor. Bu bir soru işareti.
Mantıklı değil.
İkincisi, bunu satın alan Zuckerberg kardeşimiz, o Meta şirketinin sahibi, yanlış hatırlamıyorsam on beş milyar dolara satın aldı.
Sıfır geliri olan bir şirkete on beş milyar dolar vermek hiç mantıklı değil. Şimdi WhatsApp istediği kadar yazsın, bizdeki bütün bilgiler şifrelidir, şifrelidir diye. Demek ki bu şifreli değil. O WhatsApp topladığı verileri, bilgileri bir yerde kullanıyor. Bunları satıyor. Şirketlere de satıyor olabilir, markalara da satıyor olabilir, siyasetçilere de satıyor olabilir. O yüzden bu veri dediğimiz şey bu dönemin, bu yüzyılın, önümüzdeki dönemlerin en büyük getiri kaynağı olabilir. Yani yeni petrol veri diye böyle bir cümle var.
O zaman hepimiz bir maden miyiz?
Kesinlikle öyle. Çok muhtar. Kazıyorlar bizi şu an.
Değerliyiz, evet. Kendi kendimizi kazıyoruz aslında. Yani e, WhatsApp'ta konuşurken çok basit anlamda herhangi ya da başka bir uygulamada e, yani her şeyi paylaşmak zorunda değiliz. Dolayısıyla aslında biz kendi kendimize imkan veriyoruz.
Aynen öyle.
E, ki bundan geriye durmayacağımıza göre o zaman çok iyi bir kaynak. Bilmem WhatsApp gibi bir şey kursak.
Çok mantıklıymış ya. Getirisi yok ama veri satışı. Ama senin aklında var.
Ama işte o giderleri ilk etapta karşılamak nasıl?
Evet, biraz para ya. Banka mı soysun bir koyacağım? <laughs> Ya da kredi çekelim banka bizi soysun falan.
Olur olur, o çok daha mantıklı. O çok daha mantıklı.
Bu da Leyla ile Mecnun'dan alınma bir espri bu arada, belirteyim kaynağını. <laughs> Oradan alıp burada satıyor demesinler.
Ya şey zaten veri K V K K diye bir yasa var artık. Ve bununla birlikte artık veri madenciliği kurulur mu kurulmaz mı bilmiyorum ama e, çok önceden veri hırsızlığı başladı. Yani hırsızlar hmm. kendine bir görev alanı oluşturdular.
Evet.
Ya.
Biz burada bir şey hakkında konuşurken de biraz önce örneğini verdim ama hani diyoruz onunla ilgili reklamlar çıkıyor. Bunu mesela fal uygulamaları var. Çok güzel kullanıyorlar. Biz bunu geyiğinde yapıyoruz arkadaşlar arasında. Kahve içip onun fotoğrafını çekiyorlar. Sonra uygulama onun falını gönderiyor sana. Birkaç dakika içinde.
Vay.
Falcı bacı mı? Reklam yapmıyorlar ama öyle birkaç tane uygulama var böyle. Yani kahveyi içiyorsun, fotoğrafını çekiyorsun, uygulamayı yüklüyorsun. beş dakika sonra onun fal olarak yorumu geliyor sana. Biz de şimdi şöyle yapıyoruz. Kahve içmeye başlayınca bir konu atıyoruz ortaya. Atıyorum işsizlik. İçerken hep işsizlik konuşuyoruz. İçtikten sonra gönderdikten sonra işsizlik konuşuyoruz.
Kahve içerken.
Sonra hani fal bekliyoruz ya, gelen faldan mutlaka onlar oluyor. İşte yakın zamanda bir iş bulacağınız, işle ilgili bir şeyler. Yani zopayı yutmuş <laughs> oluyor aslında.
Aynen aynen. Ya sadece yazmaya da gerek yok artık herhalde, bir şey konuşurken böyle anlamsızca bir atıyorum bir ayakkabı, bir kıyafet alırken bile konuşurken e, konuşuyorsun. Konuşma bitiyor, başka şeyler konuşuyorsun. Akşam böyle gezinirken bir anda o konuştuğun marka ile ilgili ayakkabılar çıkıyor. Bu da herhalde tesadüf değil.
Kesinlikle. Bununla ilgili bir şey örnek vereyim, onunla da kapatabiliriz. Aile sorunlarına da sebep oluyor bu. Mesela şöyle, özellikle market alışverişlerini takip ediyor yapay zeka ya da neyse artık. Kadınlar yeni hamile olduklarında bunu eve söylemediklerinde ya korktuğu için söylemiyordur ya gizliyordur ya da sürpriz yapacaktır çeşitli nedenlerle. Ama yaptığı alışverişlerde yeni hamile olduğunu fark ediyor yapay zeka. Hani yeni hamile olan kadın ne alır bilmiyorum ama yani yeni hamile olan kadın ne satın alır bilmiyorum.
Alışkanlıkları değiştiği için.
Hiç hamile kalmadım ama onun alışverişinden vallahi kalmadım.
Bilme ya.
<laughs> Sanki bir şey biliyor mu yaptı?
Yok, bir, bir, yok hayır bir şey vardı da bir, bir erkek hamile kalmış. O aklıma geldi. Yani yoksa öyle değil.
Oo. Eyvah eyvah, dikkat edelim orada.
Gılgamış.
<laughs> Neyse abi, kadın alışveriş yaparken evde hiç kimsenin haberi yok mu, yaşanmış bir olay.
<laughs> Uzaylı.
Yeni hamile olmuş kadın alışverişleri yapıyor. Yapay zeka bunu fark ediyor ve telefonuna sürekli hamileliğin üçüncü ayında okunması gereken kitaplar, hamileliğin üçüncü ayında giyilmesi gereken kıyafetler, hamilenin beşinci ayında şunlar olur gibi sürekli reklamlar geliyor. Kocası da görüyor, bu ne lan diyor, sana hep böyle reklamlar geliyor diyor. O da bir sorun çıkmasın diye açıklamak zorunda. Ya ben hamileyim, sana sürpriz yapacağım.
Wow, ya yapay zeka kocasından önce öğreniyor.
Evet.
Muhteşem bir şey.
Kocası da yapay zekanın paylaştığı reklamlardan öğrenmiş.
Wow, muhteşem.
İşte veri dediğimiz bu. İnsanı yönlendiriyor. Şu anda ne yaptığına bakarak gelecekte ne yapacağını tahmin ederek seni yönlendiriyor. Bu da şirketler için çok büyük bir kaynak.
Ya tabii yani şey söylemedim mi? İşte her yaptığımız işlem aslında bir iz bırakıyor.
Evet.
Aslında yok olmuyor.
Evet.
E, bu izleri toplayan da bu izleri takip eden de bir şey var, teknoloji var.
Evet.
Senin en basitinde alışveriş, alışveriş alış- alışkanlığın değişiyor. Dolayısıyla e, binlerce parametre üzerinden değerlendirdiğinde pekala onun hamile olduğunu yani
Aynen öyle çıkarabilir. Ve ona, ona göre şeyler önerebilir.
o zaman eczanede hamile kiti yerine onu mu?
Çok mantıklı. <laughs> O da bunu yapalım.
Olabilir. Evet, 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 evet olabilir. Bu bir veri hırsızlığı olur mu?
<laughs> Olmaz.
Olmaz.
Kullanıyoruz. O yüzden verilerinize dikkat edin. Verileriniz sizin hakkınızda her şeyi.
Ne vereyim abime? Değil.
Bu oradan geliyor.
Şimdi vermeyelim. Evet, veriler bizde kalsın.